Madem biliyordun neden söylemedin?
Pişman olmanı istedim. Kendin gelip anlatmanı, özür dilemeni bekledim. Yiğit'in senin sayende ölümden döndüğünü biliyorsun değil mi?
Nasıl yani?
Hakkı'ya o gün beni senin oyaladığını söyleseydim seni konuşturmak için elinden gelen her şeyi yapardı. O zaman Yiğit'in bu işi yaptığında kolaylıkla ispatlardım. Ama ben seni korumak için Yiğit'in yaptıklarını sineye çektim. Hem itibarımı kaybettim hem de 6 milyon dolar. O para geri ödenmezse ne olur biliyor musun? Beni öldürürler. Sen benim canımı gözden çıkarttın Derya. Şimdi karşıma geçmiş hiç tanımadığım bir kadının hayatının hesabını mı soruyorsun bana? Yiğit'in annesinin. Derya, ben de sana soruyorum. Beni niye gözden çıkarttın? Neden yardım ettin Yiğit'e? Beni sevdiğini biliyorum. Zaten bilmesem neden sorayım ki bu soruyu? Sen beni sevmesen de ben sana kıyamazdım. Beni sevdiğin için beni böyle kolaylıkla kandırıp tongaya düşürebildin. Niye yaptın? Yiğit'e neden yardım ettin? Bak, sakın öyle dostluk bağları falan deme bana.
Dostluk bağları. Yiğit benim hayatımı kurtardı. Bütün dünyadan korudu beni. Ben bir adam öldürdüm. Ama masumdum. Yiğit savundu beni. Beni suçlanmaktan korudu.
Bak ben bir yola çıktım. Tıpkı senin gibi. Pastanemi açacağım. Bak zorla zarla bir şekilde bu noktaya getirebildim bu işi. Bırak hayalimi gerçekleştireyim. Kendi ayağım üzerinde durabilmek için, kızıma kendim bakabilmek için bir şans yakaladım. Ne olur bozma bunu.
Ben artık kimseye yük olmak istemiyorum.
Kübra, ben sizi yük olarak görmüyorum. Hiçbir zaman da görmedim.
Biliyorum Emir. Anlıyorum seni. Yeğenin için sorumluluk hissediyorsun. Zaten bunca zamandır sadece Elif için yaşadın. Ama olmaz.
Sadece Elif için değil. Kübra, ben seni gerçekten yanımda istiyorum. Ben seninle gerçek bir aile olmak istiyorum.
Öldürdüğüm adam üvey babamdı.
Hakkı Bey, bir arkadaşımıza üvey babası tecavüz etti. Kız da nefsi müdafaa öldürmüş bunu. Biz de aldık gömdük pisliği. Kızın başı belaya girmesin istedik.
O sen miydin? O Yiğit'in bir arkadaşımızı korumak için dediği, onun için cesedi gömüyoruz dediği.
O resimleri de Yiğit'e karşı kullanan sen miydin?
Derya, ben seninle ilgili olduğunu bilmiyordum. Yoksa senin bir damla gözyaşın için dünyayı yakarım.
Bırak. Mevzu o değil. Sen bile benim mağduriyetimi koz olarak kullanmışsın. Şimdi karşıma geçmiş hayatımı kurtaran adamın yanında olduğum için bana hesap soramazsın. Ben Yiğit'i ömür boyu sırtımda taşısam yine de borcumu ödeyemem.
Ben sana seni sevdiğimi söylemeden yola çıkmak istemiyorum.
Emir, ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Şimdi bir şey dersen hayır dersin. Değil mi? O yüzden ne olur şimdi bir şey söyleme.
Sen Yiğit o.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.